dikli alameti Gece yüz kıyameti Bindikli alameti Gece yüz kıyameti Aman Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahman Oy baba nereye gittin sen? Bizi bıraktın buradan ki. bütün milleti baba İyyâke nabbidi ve baba Sen burada mısın ki yavzındasın? Baba Sen yavzındasın Sıra dallestakim Sıra dallestine Ne oluyor lan? Ne lan?